Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere marul cacığı yapacağım. Şöyle bitmiş halini ve yaparken küçük kesitler halinde her zamanki gibi sizlere gösterdikten sonra yapım aşamasına geçelim. Yarım bağ marul kullanacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi marulumu bu şekilde doğruyorum. Tabii ki her zamanki gibi hatırlatmamızı da yapalım. Eğer tariflerimizi beğeniyorsanız ve bu tarz pratik ve seçilmiş tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görmüş olduğunuz gibi tel tel oluyor. Bu şekilde doğramaya devam ediyorum. Yaz aylarında bol bol yapmanızı öneriyorum. Yoğurt, sarımsak, nane, tuz ve marul. Malzemelerimiz bunlardan ibaret. Evet, tüm marullarımı doğradım görmüş olduğunuz gibi. Hemen içerisine kendi yapmış olduğum yoğurttan ekleyeceğim. Biz evde kalabalık olduğumuzdan dolayı bir marul yaptım. Siz eğer evde az kişiyseniz yarım marul kullanın. Yoğurdu da dört kepçe bıraktım. Yapmış olduğum tarifte miktarı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yoğurdunuz az olduğu zaman tekrardan ekleyebilirsiniz veya fazla olduğu zaman su katabilirsiniz. Oldukça pratik bir tarif. Yoğurtlu yaptığım tüm tariflerde sarımsak muhakkak kullanıyorum. Hemen üç adet sarımsağımı soydum ve üzerine rendeliyorum. Dilerseniz sarımsak ezici veya havanda da dövebilirsiniz. Kesinlikle fark etmiyor. Bir sonraki malzememiz tuz. Arkadaşlar yoğurda tuz miktarını orantılı bir şekilde bırakmanız gerekiyor. Yoğurda tuz çok yakışıyor. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum. Hemen ardından nane ekleyeceğim. Nane de bol miktarda ekleyeceğim. iki tatlı kaşığı kadar veya üç tatlı kaşığı kadar nanemizi de ekleyelim. Servis esnasında üzerine tekrardan nane serpebilirsiniz. Hemen karıştırıyorum. Karıştırdıkça sulanacaktır. İlk etapta biraz sizi zorlayabilir. Karıştırdıkça marulun diriliği gidecektir ve karıştırma esnasında gittikçe kolaylık sağlayacaktır sizlere. Hemen üzerine soğuk su ilave ediyorum. iki su bardağı kadar üzerine su ilave ettim. Suyumuzun muhakkak soğuk olması gerekiyor. Aynı şekilde suyu da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. iki su bardağı benim için yeterli oldu. İyice karıştırıyorum. Karış, iyice karıştırmak önemli. Karıştırdıktan sonra servis edebilirsiniz. Bu konuya tekrardan değinmek istiyorum arkadaşlar. Suyunuzun mutlaka çok soğuk olması gerekiyor. Evet, cacığımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi hemen sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın lütfen.